Muaz bin Cebel 70 ensardan birisi olup kendi mallarını ve canlarını korudukları gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi de koruyacaklarına ve İslam'ın yayılmasına yardımcı olacaklarına söz veren yiğitlerdendir. Kendisi hicretten 18 yıl önce miladi 603'te Medine'de dünyaya geldi. 20 yıl önce miladi 601'de de doğduğu rivayet edilmektedir. Hazreçoğullarının Beni Udey koluna mensup. Babası Cebel bin Amr, annesi Amire bint Abdülüzza'dır. Babasının ölümü üzerine annesi Medine civarında yaşayan ve cimriliğiyle tanınan Beni Selime oğullarının reisi Ced bin Kays ile evlendi. Peygamber Efendimiz Allah kelamını insanlara tebliğde bulunurken bir yandan da Mekke'ye ticaret, ibadet gibi maksatlarla başka şehirden gelen insanlara tebliğde bulunma fırsatı buluyordu. Peygamber Efendimiz bir hac mevsiminde Mekke'ye gelen Medine'den bir kafileyi İslam'a anlatmış, onlar da kabul ederek bir sene sonra Akabe mevkinde görüşmeye söz verdiler. Medineli Müslümanlar Biset'in 12. yılında hac mevsiminde 12 kişilik bir grup halinde Akabe taraflarında hac ibadetini yaptıktan sonra Peygamber Efendimiz ile görüşerek ona biat ettiler. Birinci Akabe biatı olarak tarihte geçen bu olay, biattan sonra Medineli Müslümanlar yurtlarına geri döndüler. Kısa bir zaman sonrasında da kendilerine İslam'ı öğretecek bir muallim istediler. Peygamber Efendimiz onlara Musab bin Umeyr'i gönderdi. Musab'ın gayretleri ile İslam Medine'de büyük bir hızla yayılmaya başladı. Musab Medine'de yılını doldurmadan Müslüman olanların sayısı fazlasıyla artmıştı. Müslüman olanlar içerisinde Muaz bin Cebel de vardı. Muaz İslam'a biat ettiğinde 18 yaşındaydı. Rivayetlere göre miladi 621 ile miladi 622 yılları arasında Müslüman oldu. Miladi 622 yılında hac etmek ve Medine'nin durumlarını Peygamber Efendimiz'e bildirmek için Musab bin Ümeyr Medine'den 75 kişilik bir kafileyle Mekke'ye gitti. Kafilenin içerisinde Muaz bin Cebel de vardı. Mekke'ye varınca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Akabe'de buluştular. Gecesinde Peygamber Efendimizin yanında amcası Abbas bin Abdülmuttalip de vardı. Amcası bir konuşma yaparak Peygamber Efendimiz'i memleketine götürdükleri zaman başlarına çeşitli sıkıntılar gelebileceğine ve Arap kabilelerinin kendilerine düşman olabileceğine dikkat çekti. Böyle bir durumda onu düşmanlara teslim edeceklerse bu işten şimdiden vazgeçmelerinin daha iyi olacağını anlattı. Medineliler söylenilenleri kabul ettiler ve Peygamber Efendimiz'e istediği şartlarda biata hazır olduklarını söylediler. Peygamber Efendimiz onlarla bir sohbette bulundu. Kuranı Kerim okudu. Onlara İslam'a daha kuvvetli bağlanmalarına teşvikte bulundu. Hicret ettiği takdirde kendisini, canlarını, mallarını, çocuklarını ve kadınlarını korudukları gibi koruyacaklarına, rahat günlerde ve sıkıntılı anlarda da ona itaat edeceklerine, bollukta da darlıkta da mallarını infak edeceklerine, iyiliği emredip kötülüğe engel olacaklarına, hiç kimseden çekinmeden hak üzerine bulunacaklarına ant içip biat etmeye davet etti. Orada bulunan Medineliler bu şartlarda ona biat ettiler. Bundan sonra Hazreti Peygamber Efendimizin emri üzerine peygamberlerle aralarındaki bağlantı sağlayacak 12 temsilci seçtiler. Bu anlaşmaya da 2. Akabe biadı denildi. 2. Akabe biadı savaşla ilgili hususlarda dahil Beyatul Harp adıyla da anılmıştır. Peygamber Efendimiz'i görüp ona biat eden Muaz bin Cebel, Peygamber Efendimizin de yaptığı gibi etrafındakilere Allah'ı ve İslam'ı anlatmaya ve putların bir eşya olduğunu göstermek için Hazreti İbrahim'in de yaptığı gibi yapmıştır. Abdullah bin Mesud der ki, Muaz Allah için ıslahla ibadet eden, naif, müşriklerden olmayan bir ümmettir diye tarif ettiği Hazreti İbrahim'e benzetirdik. Mekke'de olduğu gibi Medine'deki insanlar da kendisine bile faydası olmayan Menat isimli bir puta taparlar. Evlerinde ağaçtan yapılmış putlar vardı. Muaz da kabilesinden Müslüman olanlarla birlikte geceleri Beni Selime oğullarından henüz Müslüman olmayan bazı kimselerin putlarını kırdı ve putların acizliğini ortaya koyacak eylemler yaptı. Şirk içerisinde olan Amr bin el-Cumh'un Menat adlı putunu kırarak onun Müslüman olmasına vesile olduğu rivayet edilir. Onun oğlu Muaz bin Amr Akabe biatına katılmış ve Hazreti Peygamber Efendimiz'e biat etmiştir. El-Cumuh Beni Seleme'nin ileri gelenlerindendi. Tahtadan yapılmış bir puta tapıp onu temizliyordu. Muaz bin Cebel ve Muaz bin Amr bin El-Cemüh Müslüman olunca Amr'ın putunu geceliğin alıyorlar ve pislikler içerisine bırakıyorlardı. Sabah olunca Amr, kahrolsun, tanrılarımıza kim bu kötülükte bulundu? Sonrasında onu temizleyip güzel kokular sürer, sonra bunu sana kimin yaptığını bilsem rezil edeceğim diyerek yemin ederdi. Gece olunca yaptıklarını tekrar yapıyorlardı. Bu olay çok tekrarlanınca Amr putun boynuna bir kılıç asar ve eğer sende bir hayır varsa kendini koru. Tekrar aynı olay olunca Amr kendine gelir, saçma bir iş yaptığını anlar ve Müslüman olur. Başka bir rivayette ise Muaz bin Cebel, Salebe bin Aneme ve Abdullah bin Enis ile Beni Seleme'nin putlarını kırdıkları da nakledilmektedir. Cebel'in putları kırmaktaki niyeti onların ilahlarına hakaret etmek değil, içlerine düştükleri yanlışı anlamalarını sağlamak, Hazreti İbrahim'in yaptığı gibi putları kendilerine bile faydası olmadığını göstermekti. Allah Teala'nın Müslümanlara diğer din mensuplarının ilahlarına hakaret etmemeyi En'am suresi 108. ayette yasaklamıştır. Onların Allah'tan başkasının arkasına düşüp de ilah diye yalvardıkları tanrılarına hakaret etmeyin ki onlar da cahillik ederek hadlerini aşıp Allah'a hakaret etmesin ve kötü söz sarf etmesinler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'in hakkında helali ve haramı en iyi bilen kişi olarak vasfederdi. Ona katiplik ve haznedarlık görevleri verilmişti. Kendisinden 157 hadis rivayet edilmiştir.
Kur'an-ı Kerim'i ezberleyerek İslam'ın ilk hafızlarından olan bu sahabi ayrıca her konuda fetva verebilen 6 sahabiden biriydi. Hazreti Ömer fıkhi meseleler için Muaz bin Cebel'e başvurulmasını tavsiye ederdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden Kur'an-ı Kerim'in öğrenilmesini tavsiye ettiği sahabelerden birisidir. Çok sayıda hadis-i şerif bilmesi sebebiyle diğer sahabilerin bu konuda başvurduğu zatlardan biriydi. Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas, Enes bin Malik gibi sahabilere hadis, fıkıh ve kıraat dersleri gibi dersler vermiştir. Resulullah Mekke'de annesini, babasını, eşini, kardeşlerini, evini yurdunu bırakıp Allah için hicret eden muhacirler ile Medine'deki müminler arasında birlik ve beraberliği kuvvetlendirmek için, muhacirlerin acılarını unutturup sıkıntılarını hafifletmek için muhacir ile ensarı kardeş kılmıştır. Bu kardeşlik 45'i muhacirden, 45'i de ensardan olmak üzere 90 kişi arasında ikişer ikişer yapılmıştır. Bunların arasında Muaz bin Cebel de bulunmaktaydı. Allah Resulü Muaz'ı Abdullah bin Mesud ile kardeş kılmıştır. Muaz bin Cebel, Peygamber Efendimiz ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Bedir, Uhud, Hendek'te müşriklere karşı savaşmış, Hendek ile aynı yılda olan Beni Kureyza'ya gönderilen seriyede de bulunmuştur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, Müslüman beldelerine vali ve zekat tahsil memurları gönderdiği sıralarda bir gün sabah namazından sonra ashab-ı kirama dönerek içinizden hanginiz Yemen'e gider diye buyurdu. Hazreti Ebu Bekir ben giderim ya Resulullah dedi. Peygamber Efendimiz bir müddet sonra hanginiz Yemen'e gider diye buyurdu. Bu sefer Hazreti Ömer ben giderim ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz bir müddet sonra içinizden Yemen'e kim gider diye buyurdu. Muaz bin Cebel ayağa kalkıp ya Resulullah ben giderim dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz ey Muaz, bu vazife senindir buyurdu. Bütün malını cihad için Allah yolunda harcayan Muaz bin Cebel, Yemen'de valilik yapmak, halka İslamiyet'i anlatmak, Kur'an-ı Kerim'i öğretmek ve Yemen ülkesinde toplanan zekat mallarını vazifelilerden teslim almak ve onların arasındaki ihtilafları çözüp hükme bağlamak üzere Yemen'e gitmek için hazırlandı. Yola çıkmadan önce Peygamber Efendimiz ona şöyle buyurdu. Sen ehli kitaptan, Yahudi ve Hristiyanlardan olan bir kavimle karşılaşacaksın. Onların yanına varınca önce onları Allah'tan başka bir ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğunu tasdike inanmaya davet et. Eğer bunu kabul ederlerse Allah'ın 5 vakit namazı farz kıldığını haber ver. Bunu da yaptıkları takdirde Allah'ın zenginlerden fakirlere zekat vermesini emrettiğini bildir. Bunu da kabul ederlerse zekat alırken sakın mallarının sadece en iyilerini seçme. Mazlumun ahını almaktan çekin. Çünkü Allah mazlumun duasını, ahını hemen kabul eder. Muaz bin Cebel Yemen'de bir müddet kaldı. Kendisine verilen vazifeyi yerine getirdi. Peygamberimizin vefatını da oradayken haberini aldı. Daha sonra Yemen'deki görevini tamamlayıp Medine'ye dönen Muaz bin Cebel, Hazreti Ebubekir'in halifeliği sırasında Medine'de kaldığı müddetçe Hazreti Ebu Bekir'in onu seçtiği müşavere yani danışman heyetine aldı. Bu sıralarda Suriye fetihlerine katılmak için halifeden izin talep etti. Hazreti Ömer onun bilgisine ihtiyaç duyulacağı gerekçesiyle izin verilmemesini telkin ettiyse de halife şehit olmak isteyen kimseyi engellemeye hakkı olmadığını söyleyerek ona izin verdi. Muaz, önemli görevler üstlendiği Yermuk, Ecnadeyn savaşlarında Dimaşk'ın fethinde bulundu. Ecnadeyn Savaşı'nda ordunun sağ kanadına kumanda etti. Hazreti Ömer'in halifelik görevini üstlendiğinde Ebu Ubeyde bin Cerrah ile ona bir mektup yazdı. Ebu Ubeyde veba salgınından ölünce ordunun başına Muaz bin Cebel geçti. Daha sonraları bazı sahabilerle birlikte Suriye'ye muallim olarak gönderildi. Muaz Şam'a gitti. Hicretin 18. yılında 38 yaşındayken vebadan vefat etti. Vefatının iyice yaklaştığını hissettiği sıralarda şöyle diyordu. Merhaba ey ölüm, merhaba fakirlik zamanımda gelen sevgili ziyaretçi. Ya Rabbi, benim senden korktuğumu biliyorsun. Dünyayı ve sonu gelmez arzuların tatminini istemedim. Irmakların akışı, ağaç yapraklarının hışırtısı benim ilgimi çekmedi. Bunları sen biliyorsun ya Rabbi. Muaz bu sözlerinden sonra ağlamaya başlamıştı. Etrafında bulunanlar sanki Resulullah'ın bir sahabisisin, sanki o kadar fazilete sahipsin, böyle nasıl ağlıyorsun dediler. Onlara şöyle cevap verdi. Siz benim ölümden korktuğum veya dünyayı terk ettiğim için ağladığımı mı zannediyorsunuz? Ben öldükten sonra hangi tarafa gideceğimden emin olmadığım için ağlıyorum. Muaz bu sözlerden biraz sonra vefat etti. Muaz bin Cebel 638 yılında Ürdün, Kusayru Halid'de Amvas Taunu diye bilinen veba salgında iki oğlu ve iki hanımı ile birlikte öldü. Bu tarih 639 olarak da rivayet edilmiştir. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.